Tıpta her alanda kullanılıyor hipnoz. İsterseniz hani çok kısaca bahsedeyim. Bir kere psikolojide çok yoğun olarak kullanılıyor. Biraz evvel söz ettiğimiz gibi psikojen kökenli zayıflık, şişmanlık, astım, migren, alerji, psikonevrotik kökenli kaygı bozuklukları, uykusuzluk, fobiler, tikler, bunlar
Evet, kaygı, endişe çok önemli. Son zamanlarda herkes daha olmadık olaylar için bile endişe ve kaygı duyuyor.
tabii çok, çok, çok doğru, çok doğru.
Ölebilirim diyor. Bunları da hipnozla geçirebiliyorsunuz.
Tabii mesela panik atakta hipnoz son derece başarılı. Çok biliyorsunuz artık çağımızda maalesef panik atak çok yoğun.
Evet.
Çok kişide var. Onun haricinde cerrahide kullanılıyor. Kadın hastalıklarında kullanılıyor. Diş hekimliğinde çok yoğun kullanılıyor.
Evet, gebelikte kusmaları falan da önlüyormuşsunuz.
Evet, evet. Kusmalar önleniyor. Böyle aşırı yeme önleniyor. İşte doğum korkusu geçirilebiliyor. Sezeryenlerde gerekiyorsa eğer anestezisiz sezeryen sağlanabiliyor. Çocuk hastalıklarında kullanılıyor. Yetişkinlerle aynı çocuk hastalıklarında kullanımı. Biraz evvel söz ettiğimiz gibi işte parmak emme, tırnak yeme gibi şeylerde de kullanılabiliyor. Hipnoz
Cinsel hastalıklarda da kullanılıyor.
kullanılıyor.
Mesela.
Frijitede kullanılıyor. Vajinismusta kullanılıyor.
Evet.
İşte ürolojide böbrek ağrılarının giderilmesinde kullanılıyor.
Peki erkek iktidarsızlığında da kullanılıyor mu?
Tabii psikolojik kökenliyse evet. Yani hemen hemen her şeyde kullanılabiliyor. O anlamda baktığımızda. Tıbbın dışında da aslında sporda kullanılıyor. Sporcuların stresini azaltmak ve motivasyonlarını arttırmak anlamında. Kriminal alanda özellikle Amerika'da şahitlerin olayın detaylarını hatırlamasını sağlamak amacıyla kullanılıyor.